Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Karşısındaki adamın sırtı dönük olduğu için yüzünü göremiyordum. Gülümseyerek yaklaştım. Arif beni ayakta karşıladı. Nasılsın dünden beri, diyerek yapmacık bir tavırla sarılıp öptü. Sonra karşılık vermemi bile beklemeden adama dönerek, seni en yakın arkadaşım Adnan'la tanıştırayım dedi. Adam da ayağa kalkmıştı. Benim boylarımdaydı, siyah saçları seyrelmiş, yer yer ağarmaya başlamıştı. Açık kahverengi gözlerindeki o belirgin güven duygusu da olmasa yüzünde dikkat çekici hiçbir özellik yok denebilirdi. elli yaşlarında olmalıydı ama koyu gri takım elbisesinin içinde dimdik duruyordu. Gösterişe kaçan bir içtenlikle elimi sıkarken, "Merhaba," dedi. "Ben Müfit." Ben daha soğuk bir tavırla, "Memnun oldum Müfit Bey," dedim. Adamdan uzak durmaya çalıştığımı anlamıştı Arif. "Müfit de senden iyi olmasın, çok iyi bir arkadaştır," diye açıkladı yerine otururken. İyi arkadaş Müfit, ben Arif'in yanına oturana kadar, ne kadar iyi olduğunu kanıtlamak istercesine ayakta kalmayı sürdürmüştü. Ne zamandır tanıştırmayı düşünüyordum sizi. Kısmet bugüneymiş. Arif'in en az Müfit'inki kadar abartılı davranışı, yalan olduğu açıkça belli olan bu sözleri, tedirginlik duymakta ne kadar haklı olduğumu kanıtlıyordu. Ama olan olmuş, buraya gelmiştim bir kere. Üstelik Arif'in beni kandırdığı da söylenemezdi, biraz da bile bile, Müfit'in Doğan hakkında neler söyleyeceğini merak ettiğimden kabul etmiştim davetini. O halde Arif'i suçlamak yerine bu Müfit denen adamdan neler öğrenebilirdim, ona bakmalıydım. "Rakı değil mi?" diye sordu Arif. O zaman fark ettim iki adım ötemde saygıyla bekleyen garsonu. "Evet," dedim başımı sallayarak. Garson masadaki karafakiden, leylek boynu küçük kadehime, artık içkili yerlerde kullanılmayan bu kadehleri gördüğümde restoran benden geçer notu almıştı. Rakımı doldururken, bakışlarım dışarıda usulca kıpırdanan kül rengi denize takılmıştı. Nasıl dediğim kadar yok muymuş, diye atıldı ne düşündüğümden habersiz olan Arif.
Manzara muhteşem değil mi? Gerçekten de öyleydi, beklediğim renkte olmasa da insana bir ferahlık, kaçıp gitme duygusu veren deniz, penceremizin altından başlayıp, solda Karaköy limanına, karşıda irili ufaklı birçok tekneyle birlikte Kız Kulesi'ni de içine alarak ve boğazı ve kelepçe gibi vurulan köprüye aldırmadan, bütün görkemiyle Kuleli Askeri Lisesi'ne kadar uzanıyordu. Ben manzaraya göz atarken, Müfit de bana buranın geçmişini anlatıyordu, diye sürdürdü konuşmasını Arif. üç yüz elli yıl önce. Hatırlayamamıştı. Kim yaptırmıştı, diye sordu. Sultan İbrahim, dedi Müfit gülümseyerek. Adının niye sepetçiler olduğunu biliyor musun, diyerek bana döndü Arif. Nereden bileyim, dedim. Çünkü kasır yapılmadan önce bu yörede hasırcılar ve sepetçiler varmış. Padişah da sepet örmeye meraklı olduğundan kasrın adını sepetçiler koymuş. Arif'in bütün şirinliği üzerindeydi. İlgilenmiyor görünmek ayıp olacaktı. Peki neden yapmışlar bu kasrı, diye sormak zorunda kaldım. Arif yerine Müfit yanıtladı. Demiryolu yapılmadan önce burada sarayın kayıkhanesi bulunuyormuş. Sarayburnundaki akıntıdan uzak olan bu kıyıdan denize açılmak daha kolay oluyormuş. Ayrıca padişah bu kasırdan donanmanın sefere çıkışını ve dönüşünü izlenmiş. Eh hadi sultan, diye kadeh kaldırmak istedi Arif. Ama padişahın adını bir kez daha unutmuştu salak. Sultan İbrahim, diye hatırlattı yeniden Müfit. Kadehleri altlarından usulca dokundurduk birbirine. Sultan İbrahim nasıl bir adamdı bilmiyorum ama rakı enfesti. Masada muhammaradan taramaya, babagannuştan, tahinli favaya, semizotu salatasından taratora kadar hem göz zevkini hem damak zevkini doyuracak zenginlikte dokuz meze tabağından içinde peynir olanını önüme çekerken, "Tarihçi misiniz Müfit Bey?" diye sordum. Müfit Bey hınzırca gülümsedi. Bu gülümseyiş, yeteneğinin fark edilmesinden duyduğu mutluluktan mıydı, yoksa tanımak için çaktırmadan sorulabilecek en akıllı soruyu buldunuz, ama ben niyetinizin ne olduğunu çok iyi biliyorum, mu demek istiyordu, anlamak zordu.
Ama sorumu yanıtlamakta hiç duraksamadı. Ne yazık ki değilim, dedi. Benimki amatörce bir merak. Engin gönüllü davranıyorsunuz, dedim, irice bir peynir kalıbını tabağıma alırken. Bilgileriniz basit bir merakın çok ötesinde. Sahi mesleğiniz ne demiştiniz? Aynı gülümseme boydan boya yayıldı dudaklarına. Mesleğimi söylememiştim, dedi. Sonra başını sallayarak ekledi. Bütün bunlara hiç gerek yok Adnan. Duraksadı. Gözlerini yüzüme dikerek sordu. Size Adnan diyebilir miyim? Tabii dedim, rahat olun lütfen. Ben istihbarat teşkilatındanım. Doğrusunu söylemek gerekirse bu kadar açık sözlü oluşu beni şaşırtmıştı ama belli etmedim. Hangisinden, diye sordum. Soruyu soruşumda, ses tonumda manidardı. Hangisinden derken, MİT'i mi kastediyordum, ülkedeki öteki güvenlik birimlerinin istihbaratları mı, yoksa C I A, Mossad gibi yabancı bir istihbarat örgütünü mü, belli değildi. Arif'in iskemlesinde sıkıntıyla kıpırdanarak iç geçirdiğini duydum. Sorun çıkarmaya başladığımı düşünüyordu. Müfit ise onun aksine çok sakindi. Aslına bakarsanız ben antiterör uzmanıyım. Övünmek gibi olmasın ama en iyilerinden. Bu özelliğim nedeniyle birçok güvenlik biriminde görev aldığımı söyleyebilirim. Buna Milli İstihbarat Teşkilatı da dahil. Emniyetle hiç işiniz olmadı mı? Müfit'le benim oynadığımız bu gergin söz diplomasisine Arif'in sinirleri dayanamadı. Söyledi ya diye çıkıştı bana, hepsinde çalışmış işte. Arif'i yanıtlamaya hazırlanırken, bence Adnan'ın sorusu haksız değil, diyen Müfit, beni gereksiz açıklamalardan kurtardı. Memlekette o kadar çok istihbarat birimi var ki ister istemez insanın kafası karışıyor. Şimdi emniyet kadrosunda görev yapıyorum. Ama yardım isterlerse ötekiler için de seve seve çalışırım. Önemli olan bu memlekete hizmet etmek. Adamın bu kadar açık konuşmasını, içtenliğine mi, yoksa gizleyeceği daha fazla bilgi olduğuna mı yormalıydım? İstihbaratçıları tanıyordum. Sanki adaletin ortaya çıkmasını istiyormuş gibi önünüze şaşkınlık yaratacak bir bilgi atarak, acemi muhabirlerin ya da sansasyonel haber peşindeki gazete yöneticilerinin ilgisini çekip, onları istedikleri şekilde yönlendirmeye çalışırlardı.
Çoğunlukla da bu bilgiler gerçeğin küçük bir bölümünü içerir, kamuna olayların çarpıtılmış halini sunmaktan başka işe yarardı. Açık görünmeye çalışan Müfit de acaba çok daha büyük bir gerçeği mi gizliyordu? Arif sanki düşündüklerimi fark etmiş gibi, Müfit'e güvenebilirsin diye lafa karıştı. Onunla beş yıl önce Hilal'deki uyuşturucu başlıklı dosyayı hazırlarken tanışmıştık. O zamanlar Güneydoğu'da görev yapıyordu. Beni hiç yanıltmadı. Müfit daha önce karşılaştığın güvenlik görevlilerine benzemez. Çatalımın ucundaki peyniri ağzıma atıp çiğnedikten sonra, Müfit'e dedim. Duraksayarak adama döndüm. Ben de size Müfit diyebilir miyim, diye sordum. Aynı içten tavırla gülümseyerek, tabii dedi, memnun olurum. Müfit'e diyerek kaldığım yerden devam ettim, güvenmediğimi nereden çıkarıyorsun? Senin arkadaşın benim de arkadaşım sayılır. Hem ortalıkta güven duyup duymamakla ilgili önemli bir konu mu var? Arif, anlamamazlığa vurup bu iş beni ilgilendirmiyor tavırlarına girdiğimi fark edince, ağzımın payını vermeye hazırlanıyordu ki yine yardımıma Müfit yetişti. Affedersin ama kardeşinin öldürülmesi ya da kaybolması senin için önemli bir konu değil mi? Bunları söylerken yüzünde ne bir heyecan ne bir öfke belirtisi vardı. Öncelikle Doğan benim kardeşim değil, üvey kardeşim diye düzelttim. Onu tam yirmi yıldır hiç görmedim. Yani anlayacağınız aramız pek iyi değildi. Ben de en az Müfit kadar sakin görünmeye çalışıyordum. Sözüm bitince kadehimi alıp, tadını çıkara çıkara rakımdan kocaman bir yudum aldım. Fakat Doğan senin gibi düşünmüyordu, dedi Müfit, ben kadehimi masaya koyarken. Eğer öyle olsaydı, seni görmek istemezdi. Doğan'la görüştüğümü nereden biliyordu bu adam? Nereden bilecek, polislerden öğrenmiştir. Ona ne yanıt vereceğimi düşünürken, masaya oturduğumdan beri bana sinir olan Arif, hani Doğan'la görüşmemiştin, diye çıkıştı. Ben, Doğan'la görüşmedim demedim. Sadece bu meseleye ulaşmak istemediğimi söyledim. Ayıp ulan dedi, incinmiş bir sesle, biz bu olaydan ne haber diye kıçımızı yırtıyoruz.
Sen de bizden bilgi kaçırıyorsun. Bıkkın bir tavırla başımı salladım. Bilgi sakladığım filan yok. Neden anlamak istemiyorsun? Ve bu olayla ilgilenmiyorum. Öfke dolu gözlerini yüzüme dikerek, ilgilensen, kendin haber yapacak olsan içim yanmayacak dedi. Çocuk ne yapsın, bomba gibi bir haber yakaladı değerlendiriyor, diyeceğim. Ama bomba gibi haber filan yok diye kestim sözünü. Doğan'la karşılaşmamız bir rastlantıydı. Müfit'in güldüğünü fark ettim. Neden güldün? Sesim biraz sert çıkmıştı. Kusura bakma dedi, ama buna kimse inanmaz. İster inansınlar, ister inanmasınlar umurumda bile değil, dedim. Gerçek bu. Titreyen elimle uzanıp kadehimi aldım. Büyükçe bir yudum daha içtim. İçerken de sakin olmalısın, diye kendime telkinde bulunuyordum. Ama Arif, inadına beni kızdırmak için elinden geleni yapıyordu. Gerçek bu değil, diye karşı saldırıya geçti. Bunu sen de biz de çok iyi biliyoruz. Demek biz de ha. kırk yıllık arkadaşımız leş peşinde koşan çakallar gibi etrafı eşeleyip duran şu antiterör uzmanı mı, istihbaratçı mı, ne bok olduğu belirsiz herifle anında bana karşı birlik olmuştu. Kendimi tutamam kabalaşır, küfrederim diye korktuğumdan yanıt vermedim. Sanki konuşulan konu benimle ilgili değilmiş gibi, bakışlarımı pencereye çevirerek, denizi, daha doğrusu Karaköy limanından demir almakta olan bir Bulgar şilebini izlemeye başladım. Gözlerim şilebin lombozlarında, keşke şu anda kameralardan birinde olsaydım, Doğan'ı, Arif'i, Yalvaç'ı, Güngör'ü, Müfit'i, gerçek adı Müfit miydi bakalım? Müfittir canım, Arif beş yıldır tanıyormuş ya herifi, hepsini geride, ölümleri, cinayetleri, soruşturmalarıyla baş başa bırakıp, bilmediğim limanlara doğru uzaklaşsaydım, diye geçirdim kafamdan. Ama bırakın o şilebe atlayıp kaçmayı, bunu düşünmeye bile izin yoktu. Karşısındaki adamın sırtı dönük olduğu için yüzünü göremiyordum. Gülümseyerek yaklaştım. Arif beni ayakta karşıladı. Nasılsın dünden beri, diyerek yapmacık bir tavırla sarılıp öptü. Sonra karşılık vermemi bile beklemeden adama dönerek, seni en yakın arkadaşım Adnan'la tanıştırayım dedi.
Adam da ayağa kalkmıştı. Benim boylarımdaydı, siyah saçları seyrelmiş, yer yer ağarmaya başlamıştı. Açık kahverengi gözlerindeki o belirgin güven duygusu da olmasa yüzünde dikkat çekici hiçbir özellik yok denebilirdi. elli yaşlarında olmalıydı ama koyu gri takım elbisesinin içinde dimdik duruyordu. Gösterişe kaçan bir içtenlikle elimi sıkarken, "Merhaba," dedi. "Ben Müfit." Ben daha soğuk bir tavırla, "Memnun oldum Müfit Bey," dedim. Adamdan uzak durmaya çalıştığımı anlamıştı Arif. "Müfit de senden iyi olmasın, çok iyi bir arkadaştır," diye açıkladı yerine otururken. İyi arkadaş Müfit, ben Arif'in yanına oturana kadar, ne kadar iyi olduğunu kanıtlamak istercesine ayakta kalmayı sürdürmüştü. Ne zamandır tanıştırmayı düşünüyordum sizi. Kısmet bugüneymiş. Arif'in en az Müfit'inki kadar abartılı davranışı, yalan olduğu açıkça belli olan bu sözleri, tedirginlik duymakta ne kadar haklı olduğumu kanıtlıyordu. Ama olan olmuş, buraya gelmiştim bir kere. Üstelik Arif'in beni kandırdığı da söylenemezdi, biraz da bile bile, Müfit'in Doğan hakkında neler söyleyeceğini merak ettiğimden kabul etmiştim davetini. O halde Arif'i suçlamak yerine bu Müfit denen adamdan neler öğrenebilirdim, ona bakmalıydım. "Rakı değil mi?" diye sordu Arif. O zaman fark ettim iki adım ötemde saygıyla bekleyen garsonu. "Evet," dedim başımı sallayarak. Garson masadaki karafakiden, leylek boynu küçük kadehime, artık içkili yerlerde kullanılmayan bu kadehleri gördüğümde restoran benden geçer notu almıştı. Rakımı doldururken, bakışlarım dışarıda usulca kıpırdanan kül rengi denize takılmıştı. Nasıl dediğim kadar yok muymuş, diye atıldı ne düşündüğümden habersiz olan Arif. Manzara muhteşem değil mi? Gerçekten de öyleydi, beklediğim renkte olmasa da insana bir ferahlık, kaçıp gitme duygusu veren deniz, penceremizin altından başlayıp, solda Karaköy limanına, karşıda irili ufaklı birçok tekneyle birlikte Kız Kulesi'ni de içine alarak ve boğazı ve kelepçe gibi vurulan köprüye aldırmadan, bütün görkemiyle Kuleli Askeri Lisesi'ne kadar uzanıyordu.
Ben manzaraya göz atarken, Müfit de bana buranın geçmişini anlatıyordu, diye sürdürdü konuşmasını Arif. üç yüz elli yıl önce. Hatırlayamamıştı. Kim yaptırmıştı, diye sordu. Sultan İbrahim, dedi Müfit gülümseyerek. Adının niye sepetçiler olduğunu biliyor musun, diyerek bana döndü Arif. Nereden bileyim, dedim. Çünkü kasır yapılmadan önce bu yörede hasırcılar ve sepetçiler varmış. Padişah da sepet örmeye meraklı olduğundan kasrın adını sepetçiler koymuş. Arif'in bütün şirinliği üzerindeydi. İlgilenmiyor görünmek ayıp olacaktı. Peki neden yapmışlar bu kasrı, diye sormak zorunda kaldım. Arif yerine Müfit yanıtladı. Demiryolu yapılmadan önce burada sarayın kayıkhanesi bulunuyormuş. Sarayburnundaki akıntıdan uzak olan bu kıyıdan denize açılmak daha kolay oluyor.